Herkese selamlar. Hisse Haberlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle ana sözleşmeyi tanıyacağız. Bir şirketin kuruluşunu ve temel unsurlarını düzenleyen sözleşmedir. Örneğin ortaklar, ortaklık yapısı, sermaye, faaliyet konusu gibi temel unsurlar ana sözleşme ile tespit edilir. Sizlerle Facebook Borsa Yorum Grubu sponsorluğunda Borsa Sözlük'teydik. Bir sonraki terimi tanımak üzere Hisse Haberleri takipte kalın.